Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ok anne kız ilişkileri sekiz olayı derledik. O zaman hemen başlayalım. Bir. Bir. Oyuncak almak hayaller. Anne şu oyuncağı alabilir miyim? Lütfen lütfen anne lütfen, bak böyle çıkıyor, çok güzel çok güzel. Tamam kızım, alabilirsin. Hatta istiyorsan iki tane alabilirsin. Aa, gerçekten mi anne? Tamam o zaman ben bunu farklı bir bunu alırım buradan. Ben burada farklı bir şeyini gördüm. Onu oradan alabilir miyim? Ah, tamam al kızım, al al. Canım annem, çok teşekkür ederim. O zaman bunu buradan alayım. Hemen kutusuna aldım. Tamam hadi biz gidelim. Seni aldım. Oyuncak alma ha, hayatlar. Anne şunu alabilir miyim? Bak çok güzelmiş böyle mıknatıslı falan böyle. Çok güzel böyle. Oh, oh. Çok güzelmiş, alabilir miyim? Kız biz pazar parasını babandan zor alıyoruz yirmi lira. Sana ben onu alacağım. Böyleymiş de böyleymiş de. Yürü kız. Ama anne lütfen. Bak sus. Bak kafana tehlikeli kapıyı açacağım ya. Eee. Sus kız yere. Gezmek hayatlar. Ay hayaller. Anne. Ş- şey. Efendim kızım. Dur kızım, ilk önce ben söyleyeyim. Kızım ilk önce Aqua Park'a gittik. Evet. Sonra Park'a gittik. Evet. Sonra sushi yemeye gittik. Evet. Sonra havuza gittik. Evet anne. Şimdi de denize gidelim mi? Evet. Oy anne, bir günde ne kadar çok şey yapıyoruz. Evet kızım, canım annem, canım kızım. Artık oyuncaklarımı da alayım. Oradan da kum havuzuna gideriz. Gezmek, hayatlar. Anne, şurada bir tane e, park gördüm. Yeni yapılmış. Zaten evimizin önü bak şu camın, şu camın yani arkası hemen gözüküyor. Böyle bahçede zaten gidebilir miyim? Hayır, hayır. Bak gidersen benim gitmeye hakkım var. Anladın mı? Gidiyorum bu kız ambal. Bak Seni öldürürüm bak seni. Ee, Anneyle hay- hayaller anneyle vakit geçirmek altı. Anne ben de bak bunu oynar mısın? Çok eğlenceli böyle yumuşacık, gördün mü? Hatta bak sen ne göstereceğim. Baksana şuna ya, ne güzel açıldı. Böyle çok güzel değil mi anne? Evet kızım, çok güzelmiş. Tabii ki seninle vakit geçiririm. Hadi oynayalım. Hadi tut anne, açalım. Vay. Çok güzel anne. Anneyle vakit geçirmek hayatlar. Anne benle bunu oynar mısın? Bak çok güzel. Mama mama. I see you girl girl. Çok güzel ay değil mi anne? Kız seni öldürürüm. Seni bunu boğarım, öldürürüm. Tamam anneciğim ya. Gizlice işler yapmak, hayaller yedi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağım. Hadi başlayalım. Durun ben şimdi karıştırmak için bir şey alacağım. Kaşığım. Hı, aldım. Şimdi böyle karıştırıyorum. İşte arkadaşlar bu böyle şey döküyorum. Karıştırıyorum şimdi de. Ay slime'ım çok güzel oluyor. Wow arkadaşlar oldu. Anne. Kızım ben sana slime yapmayacaksın demedim mi? Slime oynamak çok kötü bir şey. Anne lütfen bir kere başka yapmayacağım. Gerçekten. Bak maviş de yapmamı istiyor. Tamam kızım ama bir kerelik, tamam mı? Tamam anne, çiklen canım annem, canım kızım. Çiklen anne. Slime yapmak hayatlar. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün beraber slime yapacağız ama benim yapışkanım yok. Annem fare zehri almış. Fare zehriyle fareleri böyle tuzak kuruyor. O yüzden fare zehrini katıyorum. Ay, anne. Kız. Anne baya.
Bu ne kız? Bu ne kız? Aa, bu ne kız? Sümük gibi. Ben sana slime gibi şeylerden yapmayacaksın demedim mi? Demedim mi dedim mi? Demedim dedin anne. Sen bana demedin mi dedin? Terlik geliyor kızım. Geliyor şimdi. Terliğim yok ama oyuncak puset geliyor kızım. Kaçın. Herkese merhaba arkadaşlar yeniden. Bugünkü videomda bu kadar. Bu arada annelerimiz bir şey düşündüğü için bize kızıyorlardır. Yoksa annelerimiz bizi çok seviyorlardır. Çünkü annelerimiz bizi düşündüğü için bazen kızabilirler. Ama sadece düşündükleri için. Size zarar gelecek diye çok korkarlar. Yoksa anneler, hiçbir anne çok kötü bir insan değildir. Annelerimizin ayaklarının altında cennet vardır. Ne kadar onlar bize kızsa da biz onları çok severiz. Annelerimiz de bizi çok sever ama bize bir şey olacağımız için korkarlar. Bugünkü videomda sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, şuradan çıkan like butonuna basıp zilleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye anneciğim, video çekmiyorum. Şaka yaptım şaka. Herkese bye bye.